Sizler de aldınız mı bu aracı? Yorumlara yazarsınız. Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta Race Clicker oyununu oynayacağız. Yani kasıraca ezeceğiz falan filan. Oyuna yeni bir event geldi. Spooky event geldi. Buradan o dünyaya ışınlanıyoruz. Shop bu şekilde. Bu aracı almaya çalışacağım. Bundan önceki şu kırmızılı olanı alamadım. Her oyunu aynı anda adamın eventleri geldiği için neyse. dört tane legendary pet çıkardım. Hemen bir craft al çekelim. Şunların kilidini açayım. Ve craft al yapıyorum. Gücü üç milyon oldu. Ve bin dört yüz otuz dokuz Spooky bin kazanması açıldı. Bunları bir takalım. Yumurtanın fiyatı yedi K. Çıkma yüzdeleri de bu şekilde. Hakan'ı da yanımıza davet edelim. O da kasılsın.
Arkadaşlar merhaba, ben Hakan. Videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Emre abiyle birlikte bir sürü videomuz var. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Seviyorsunuz. İyi günler. Emre abi bir beş yüze gitsene, ben bir tane açayım ya.
Yumurta mı açacaksın? Hı.
Ay, ya da dur, dur ben yedi yüz elli yapayım. yedi yüz ellilik açayım. Şu an açmayacağım.
Bir tane yumurta var Hakan burada. Ha, sen Emet dünyasına gitmedin mi?
Yo.
Emet dünyasına gitseydin ya. <laughs>
E, şu an bende beş yüz altı yüz falan var. Arkadaşlar bu arada alta bir tane yorum koyacağım. Emre abi onu sabitlerse çok sevinirim. Orada bir tane bir şey soracağım. İnşallah kabul edersiniz. Eyvallah. Seviyorsunuz, cansınız, kralsınız, aslansınız.
Bu arada Emre abi bir milyon olunca yüzünü gösterecekmiş. bir milyon doğru gidelim.
Tabii tabii.
Bu arada arkadaşlar bir milyon değil. yüz bin olalım. Ben onu düşürüyorum, sayısını düşürüyorum. yüz bin olalım. Emre abi yüzünü göstermezse e, e, dıt. Anladınız siz.
bir milyon sarı altın şeker parasını kastım ve Pumpkin Car'ı alıyorum. Sizler de aldınız mı bu aracı? Yorumlara yazarsınız. Şimdi o araca geçelim.
Legendary verdi.
Aa, bu araç tek kişilikmiş.
Boş ver, boş ver abi, kullanma, boş ver ya, ben içinde durayım.
Neyse, ben bu aracı video dışında kullanırım ya da tek seferlik kullanayım Hakan'ı. Sonra diğer aracı alır bindiririm.
Tamam. Çıktım çıktım, hadi kullansın.
Aracın tipi bu şekilde. Oo, araç fişek gibi fişek.
Ben göremiyorum. Neredesin?
Dur geleceğim birazdan. on beş milyon sarı şeker parasını kastım. Şimdi bu aracı upgrade edeceğiz. yedi yüz elli K Spooky Wins veriyoruz. Fullledik. Ondan sonra buradaki trail'i de aynı şekilde fullliyoruz. Son bir seviyesi daha varmış. Bir fullledik. Full artı full oldu. Şunun içindeki bal kabağını çıkarmaya çalışacağım petini. Video dışında çıkartabilirsem tabi. Ondan sonra buradaki ödülleri de alalım. Bayağı bir birikti. Al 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 al. Bir gün sonra ise bunu alacağız. yedinci günün petini. Aynı şekilde burada da bir gün sonra bu son şeyi alacağız. Sonra yenilenecek tekrar bu şeyler. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.